Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Geldik Mayıs ayına, yepyeni bir aya hep birlikte merhaba diyoruz. Ve sizler o kadar çok istediniz ki abla burçlar, burçlar, burçlar. Ben de tabii ki sizi kırmadım ki e, sadece ilişki odaklı bakacağım arkadaşlar. Mayıs ayında burçları iliç, ilişki anlamında neler bekliyor diyeceğiz. Ee, öncelikle e, dört ayrı gruba ayırarak e, bakmayı düşündüm. İşte su grubu, e, toprak grubu, hava grubu, ateş grubu şeklinde. Sonra dedim hadi haksızlık olmasın. E, dörderli e, ve sıradan gitme kararı aldım. Bunu da son anda e, fikir değiştirdim. Çünkü daha önceki videomda böyle bir şey söylemiştim. Şimdi bugün e, Koç, Boğa, İkizler ve Yengeç burçlarına bakacağız arkadaşlar. Bakalım bakalım bu dört burcu. Tabii ki önce Koç burcundan başlayacağım. Mayıs ayında ilişkilerde neler bekliyor, neler yaşayacak bir tek tek inceleyelim bakalım. Haydi bakalım bakalım birim ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle. Tabii ki en başta söylüyorum her zaman dediğim gibi arkadaşlar. Kendi kolektifime niyet alıyorum. Alma verme dengemi korumak amaçlı. O yüzden kanalıma abone olmayan, böyle dışarıdan izleyip geçenlerden de enerjimi men ediyorum. O yüzden darılıp gücenmeyin. Kanalıma abone olun. Ben sizden çok bir şey istemiyorum. İstediğim atla deve değil. Yani parayla da e, almıyorsunuz. Sonuçta ücretsiz abonelikler. Evet, e, kendi kolektifime niyetimi alıyorum. Öncelikle yükselen koçlar, Ay burcu koçlar ve Güneş burcu koçlar. Mayıs ayında ilişki anlamında sizleri neler bekliyor diye niyetimi alıyorum. Ve hemen koçlar adına kartlarımı çekmeye başlıyorum arkadaşlar. Güneş burcu koç, yükseleni koç ve Ay burcu koç olan sevgili arkadaşlarım. Bakalım Mayıs ayında sizleri ilişkiler olarak neler bekliyor sorusuna bakalım kartlarımdan nasıl mesajlar gelecekmiş. Bakalım. Evet sevgili koçlar. Mayıs ayında kayıplar var. Maddi manevi kayıplarınız var. Dikkat edin. Şimdi e, ilişkiler anlamında e, gördüğünüz gibi <laughs> yetersiz bakiyemiz geldi. İlişkiler anlamında o kadar çok e, fedakarlık, vefakarlık yaptınız, kendinizden tavizler ve ödünler verdiniz ki ki haksızlıklara da çok fazla uğradınız. Artık bu ay e, hani e, derler ya, ektiklerimi biçmek istiyorum, ya, yaşadıklarım ya da yaşattıklarımın semeresini almak istiyorum, bir şeyleri kazanmak istiyorum dediğiniz bir ay olacak sizler için. Bu ay dengeleriniz bozulabilir, ilişki anlamında özellikle. Kayıplarınıza çok dikkat edin. Maddi manevi olarak ilişkiyle bağlantılı özellikle kayıplarınız olabilir. İşte belki aklınızdaki kişiye bir e, maddi destekte bulunmuşsunuzdur. O beklentiniz vardır, alamayabilirsiniz. Ya da e, o sizden böyle bir şey talep ederse dikkatli hareket etmeniz konusunda burada uyarılıyorsunuz. Görüş ayrılıklarınız çok fazla olabilir bu ay içerisinde, Mayıs ayında. Lütfen e, siz yine bildiklerinizi söylemekten şaşmayın ki ben zaten demesem de bunu yapacaksınız. Çünkü siz çok inatçı karakterlersiniz. Dediğim dedik insanlarsınız. Yani ya siyahsınız ya beyazsınız. Asla gri değilsiniz ve netsiniz zaten. E, çoğu zaman da bu yüzden ilişkilerinizde görüş ayrılığı yaşıyorsunuz. Ki hiç merak etmeyin, e, haklılığınız ortaya çıkacak. E, bu konuda kendinizi üzmeyin. Ee, yine eğer ki devlet kapısına ya da mahkemelik bir ilişkiniz var ise, belki bir boşanma aşamasındasınız, belki bir ayrılık aşamasındasınız ya da karşı tarafta ya da kendinizde böyle bir beklenti var ise de e, bu ay gündeminizi meşgul edecek olarak gösteriliyor. Yine ilişkiler anlamında sizi yoran, bezdiren, bıktıran her ne yaşadıysanız Allah'ın izniyle inşallah Mayıs ayında bunlardan da böyle bir oh deyip çıkacaksınız. İletişiminizde yoğun bir şekilde gösteriliyor Mayıs ayı içerisinde. Evet, geldik sevgili boğalara. Güneş burcu boğa, yükseleni boğa ve ay burcu boğa olan arkadaşlarıma niyet alıyorum. Ve hemen sevgili boğalar için kartlarını çekmeye başlıyorum. Evet. Sadece ilişki odaklı bakıyorum arkadaşlar. Onu bir kere daha hatırlatayım. Evet, bakalım şöyle. Boğa burçlarını ilişkilerde neler bekliyormuş. Evet, geleneksel boğalar aile kartıyla açıldı. Enteresan. Evet. Şimdi sevgili boğalar, ee, bu ay içerisinde aile konularınız çok gündemde olacak. İlişkilerde de aynı şekilde. Evli olabilirsiniz, eşiniz çocuklarınızla bağlantılı ya da aile kurmak adına ilişkinizde. Ee, bu çünkü geleneksel bir yapıya sahipsiniz ve ben her zaman şunu söylerim. Ee, boğa burçları gerçekten aşık olduklarında dünyanın en sadık aşığıdır ve sizler de bu şekilde artık hani böyle hani benim evim olsun, işte e, evleneyim, işte işime gideyim, akşam evime geleyim. O modda ve o, o kafa yapısına sahip insanlarsınız ki e, Bu ay bu gündeminizde çok olacak. Biraz e, bu konuda sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Yani evliliğe gitme yolunda ısrarcı olabilirsiniz. İlişkinizde biraz baskıcı olabilirsiniz bu konuda. Ama çok şanslı olacağınız bir ay ilişkiler konusunda arkadaşlar. Hatta ilişkiniz yok ise yeni bir ilişki gündeminizde olabilir. Belki böyle kör kütük e, sevebileceğiniz, belki de evlilik yoluna gidebileceğiniz birisi hayatınıza girebilir sevgili boğalar bu ay içerisinde. Geçmişten gelen e, bir insan da biraz kafanızı karıştırabilir bu arada. Aynı şekilde sezgileriniz ve hisleriniz çok güçlenecek. Sevgili boğalar, Mayıs ayında ilişkilerinizde bir şeylerin zannettiğiniz gibi olmadığını görebilirsiniz. Görünenin arkasında göremedikleriniz ya da sizden gizlenilmiş, saklanılmış bir şeyler var ise bunlar da ortaya çıkabilir. Ee, ama ve lakin ilişki anlamında özellikle dediğim gibi çok şanslı bir döneme giriyorsunuz. Sadece burada sizin yapmanız gereken, zaten ağır kanlı karakterlersiniz. Hemen çabuk hareket etmiyorsunuz ama ve lakin biraz daha böyle e, sabırlı davranırsanız bu ayın içinde e, partnerinizin size karşı ilgisini ya da duygularını daha net anlayabileceğiniz e, çok e, değişik olaylar ve güzel olaylar yaşamanız söz konusu olarak gösteriliyor. Özellikle iletişimi kesik olanlar için de aniden gelecek bir haberleşmeyle e, mutlu olabilirsiniz Mayıs ayı içerisinde. Evet, geldik sevgili ikizlere. Güneş burcu ikizler, yükseleni ikizler ve ay burcu ikizler olan canım gönüldaşlarım. Bakalım Mayıs ayında ilişkilerde sizleri neler bekliyor diyoruz. Hemen kartlarınızı alıyorum. Bakalım size neler gelecek. Bakın kendisi geldi ısrarla. Şuradan da alalım. Evet. Bakalım sevgili ikizlere nasıl mesajlar gelecekmiş. Bakalım. Şimdi sevgili ikizler, özellikle yine bu ay içerisinde ilişkilerde ciddi anlamda bir güvensizlik ve korku yaşayabilirsiniz. Bu güvensizlik ve korku size yansıyabilir. Yani kendinize olan özgüveninizi kaybedebilirsiniz. Aslında sizler ikna kabiliyeti çok yüksek insanlarsınız ve iletişiminiz de son derece güçlü olmasına rağmen bu ay sanki ilişkilerinizde kendinizi ifade edememe ya da yanlış anlaşılma gibi durumlar içerisinde kalabilirsiniz.
Özellikle yine ilişkilerinizle bağlantılı, size hainlik ya da ihanet eden ya da size sadakatli olduğunu gösterip aslında sadakatsiz davranan ilişki haricinde aile bağından, akraba bağından ya da arkadaş, dost, can bildiğiniz kişilerden gelecek hainliklere ya da gizli sinsi düşmanlara diyelim, kendinizi böyle bir siper etmeniz gerekebilir bu ay içerisinde. Net karar vereceksiniz ki siz normalde çok değişken ruh haline sahipsiniz. Sabah aldığınız kararla belki akşam aldığınız karar bir değil. Hani e, ve iki kişi ya da ikilemler arasında kalmanız çok fazla söz konusu ki burcunuzdan da kaynaklı olabilir bu. Ama ve lakin siz bu ay o kadar net olacaksınız ki özellikle ilişki anlamında ya tamam ya devam. Evet, bu kişi benim hayatımda olmalı ya da hayır, ben bu kişiyi tamamen bitirdim. Kendi yoluma, kendi önüme bakıp devam edeceğim diyebilirsiniz. Ve e, yine ilişkilerde karşı taraftan gelecek bazı hamleler sizi e, işte o hamleler ikilemde bırakabilir. Düşünceleriniz var, yapmak istedikleriniz var ilişkinizle ya da e, ilişkilerinizle bağlantılı, öyle diyeyim. O düşüncelerinizi, projelerinizi hayata geçirdikten sonra özellikle bu ay dediğim gibi e, kendinize olan özgüveninizi ilişkilerde yüksek tutmanız e, çok önemli olacak sizler için. Evet, geldik sevgili yengeçlere, canım burçtaşlarım. Evet, bakalım Güneş burcu yengeç, yükseleni yengeç ve ay burcu yengeç olan canım gönüldaşlarım. Bakalım ilişkiler olarak ilişkilerinizde sizleri neler bekliyor Mayıs ayında? Bakalım. Evet. Duygusal yengeçlerim, benim hassas anaç yengeçtaşlarım. Bakalım. Şöyle. Evet, daha başlarken hayal kırıklıkları ve olumsuzluklar, gördüğünüz gibi şeytanlar. Ah ah, ne olacak bu şeytanlarla bizim halimiz sevgili yengeçtaşlarım. Sağımız solumuz sinsi şeytanlar dolu değil mi? Evet.
Öncelikle ee, Mayıs ayı içerisinde ilişki anlamında hadi güzel haberle başlayalım. Daha önceden ne kadar hayal kırıklığı, olumsuzluk yaşadıysanız şerdeki hayrı göreceksiniz. Bir kere kafanızda takıntı yaptınız. Bak, takıntılı ve saplantılı ilişki geldi. O kafanızda takıntı yaptığınız, saplantı yaptığınız, bir türlü öldüremediğiniz, bitiremediğiniz kişinin aynı şekilde size de takıntılı ve saplantılı olduğunu bir şekilde bu ay öğreneceksiniz. Hatta size yakınlaşmaya bile çalışabilir ama siz gerçekten inanamıyorum yengeç taşlarım. Nasıl böyle bir hırs yaptıysanız bakın kısır ve verimsiz davranacaksınız. Yani o artık böyle o kadar bir şeyler sizi kırmış, dökmüş, artık bir şeylere o kadar parçalanmış ki içinizde. Hani böyle e, yol boyu altın bile serse artık o kişiye dönüp bakacak haliniz bile kalmamış gibi gösteriliyor bana. Zira bakın bir sürü şeytanlıklar, bir sürü sinsilikler, bir sürü düşmanlıklar dönmüş arkanızda. Yani arkanızdan dönmeyen iş kalmamış ki bu aynı zamanda cinsel olarak da ihaneti ve hainliği de simgeler. Belki de ilişkide olduğunuz kişiden böyle bir şey bile gördünüz. Ve bu yüzden sütten ağzım yandı, ben yoğurdu üfleyerek yemek istiyorum bu ay diyebilirsiniz. Bakın tedbirli ve dikkatli davranacaksınız. Hatta ve hatta bakın burada çok önemli bir detaya gireceğim. Ee, sizinle bağlantılı eleştirilebilirsiniz, kınanabilirsiniz ilişkiniz tarafından. Yani işte bak ben sana geldim de döndüm de şöyle de böyle de ama sen bana böyle davranıyorsun gibi gibi söylemlere belki de maruz kalabilirsiniz. Ama ve lakin siz doğruyu yapıyorsunuz. Tedbirli ve dikkatli davranmanızda fayda var. Çünkü karşınızda gerçekten çok sinsi bir insan durduğunu görüyorum burada. Özellikle sizden saklanmış sırlar ya da sizin gizlediğiniz bazı sırlar var ise bunların da bu ay içerisinde ortalığa döküleceğini göz ardı etmeyin sakın. Ve bu ay evet arkadaşlar özellikle onlu zamanlar Mayıs ayında ayın onu, yirmisi, otuzu ya da onlu saat dilimleri sizler için güzel bir kutlama, başarı ve bir zafer olarak sizleri ilişkilerde taçlandıracak diyorum arkadaşlar. Evet. Evet, ilk dört burcumuzda Mayıs ayı ilişkilerde gelen mesajlar bunlardı. Evet sevgili koçlar, boğalar, ikizler ve yengeçler. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Sağlıklı, huzurlu, mutlu, aşk ve para dolu, güzel, bereketli bir Mayıs ayı diliyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.